Yanıp yanıp küllerinden dirilerek gelenleriz. Harladığın o ateşi bilmedin mi ah zavallım, senden önce bilenleriz. Karıp yoğurduğun hamur, mayası kan ile çamur. Ömrümüzü çalanların duymadın mı ah zavallım, uykusunu bölenleriz. Karanlığı tutuşturan o ışığa dönenleriz. Biz ekmeğe suya değil, görmedin mi ah zavallım, adalete kananlarız. Dağılır bir gün sürünüz, gelir beklenen sorunuz. Biz yitip kaybolan değil, bilmedin mi ah zavallım, o soruyu soranlarız. Başımız dağ, yürek deniz, umudun ülkesindeniz. Biz halkın uğultusunu duymadın mı ah zavallım, sevdasına sunanlarız. Bu bir onur kavgasıdır. Bu bir rıza lokmasıdır. Öldürdüğün evladımı istiyorum. Benim oğlum bir torbada birkaç kemik, çoğu kırık. Yok diyorsun, vermiyorsun. seksen yaşıma bakmadan acım sürsün istiyorsun. Dersimin orta yerine güneş gibi batıyorum. Her yılıma bir gün verip açlığa yatıyorum. Bana bağlı haklarımı ver diyorum, vermiyorsun. Gasp edilen emeğimi gör diyorum, görmüyorsun. Ve görünür kılıyorum kendimi, payitahtın ortasında bir beşiğe bırakıp açlığa yatırıyorum. Bundan sonra kuyunuz taş dolacaktır. Bundan sonra kurunuz yaş, yazınız kış, dolunuz boş olacaktır. Ben kim miyim? Ben dünyayım, ben hayatım, ben insanım, memleketim. Sen kimsin?